Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sonunda Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 21. bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Fragman her hafta olduğu gibi bugün de muhteşemdi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Eda'nın asansör korkusu vardı ve Serkan sayesinde bu korkusunu yeniyor arkadaşlar. Sizler için fragmandan en güzel, en özel kareleri sizlere sunuyoruz ve herkes şimdi cumartesini daha da sabırsızlıkla bekleyecek. Adeta herkes cumartesini iple çekiyor. Şimdi ise tüm gözler yeni bölüm fotoğrafları ve özetinde. Gelir gelmez sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.